Ascendum Makina Marble İzmir'in son gününde fuar ziyaretçilerine şimdilik veda ediyor. 4 gün boyunca düzenlenen fuar standlarında güçlü ve devasa makinelerini sergilediler. Ascendum Makina olarak mermer sektöründe önemli bir pozisyonda yer alıyorsunuz. Peki bu yılki Marble İzmir'i nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle mermerin lideri konseptiyle katıldığımız 30. İzmir Mermer Fuarı'nda 4 günü geçirdik. Bu 4 gün boyunca değerli ziyaretçilerimize kendi alanında lider Metso marka darbeli kırıcı LT1213'ü sergiledik. Bunun yanında Volvo marka sektöründe devrim yaratan, aynı zamanda yakıt verimliliği sağlayan EC400 paletli eskavatörümüzü değerli ziyaretçilerimizin beğenisine sunduk. Ve burada gördüğünüz Hulk resmiyle dikkat çeken, kendi segmentinde lider olan A40G belden kırma kaya kamyonumuzu ziyaretçilerimize buluşturduk. Bunun yanında bu 4 gün boyunca ziyaretçilerimize farklı satış sonrası kampanyalarımızı onların beğenisine sunduk ve güzel bir 4 gün geçirdik. Sosyal medya hesaplarımızdan bu 4 günlük süreci hikaye kısmından bütün ziyaretçilerimiz takip edebilir. Herkese çok teşekkür ederiz.
Peki seneye tekrar görüşecek miyiz?
Mermerin lideri olarak her zaman burada olacağız.
O halde seneye görüşürüz.